Herkese yeniden merhaba. Sınavlarda çıkabilecek bir soru tipi videosu ile karşınızdayız arkadaşlar. Bizden bu ifadeyi daha sade bir şekilde yazmamız isteniyor. Bu şekildeki ifadelerin genel bir formülü var aslında. Uzunca bir formül. Ama biz gelin isterseniz kolayından başlayarak, kolay örneklerden başlayarak en sonunda da bu tip soruların nasıl çözüme ulaştırıldığını görelim. Evet, neydi bu uzun formülümüz arkadaşlar? Mesela eğer kök A artı kök B şeklinde bir ifade varsa arkadaşlar, bakın bunun şöyle uzunca bir formülü var. Ama bu ne kadar işe yarar, ne kadar işe yaramaz tartışılır. Yani soru çözümlerinde. Ee, yani genelde bu tip şekilde sorulmuyor. Nasıl soruluyor arkadaşlar? Hemen görelim. Arkadaşlar genelde bize sorulan bu şekilde. Benziyor aslında ki az önceki formatımıza. Ama birazcık daha farklı. Nasıl farklı? E, ikinci kökün içerisinde, e, ikinci kökün önünde iki olacak şekilde genelde veriliyor. E, bu tip e, köklerin daha sade şekilde yazılması isteniyor bizden veya işlem içerisinde bunu yapmamız gerekiyor. Evet. Peki nasıl çözeceğiz bunu bakalım beraberce. Arkadaşlar ilk önce bu ifadenin kök dışarısında ben yazmak istiyorsam bu ifadeyi, bu ifadenin bir tam kare olması gerekiyor. Yani nasıl diyelim? Yani şöyle diyelim, kök içerisinde a artı b şeklinde veya a eksi b şeklinde bir kare olması gerekiyor. E tamam, o zaman a artı b şeklindeyse ben bunu açarsam bakın şu şekilde bir şey çıkacak karşıma. A'nın karesi artı b'nin karesini de yazalım öncelikle. Artı iki a b olması lazım. Ha, demek ki yani burada bir a kare b kare lazım. Bu yedi gibi bir şey olacak ve daha sonra da iki a b yani e, bakın şurası da iki a b yani iki kök on bakın burada verilmiş. Bu işa, e, ifadelerle eş değer olması gerekiyor. Tamam. O zaman öyle iki sayı bulmam lazım ki benim. Öyle iki sayı bulmam lazım ki e, toplamları yedi olması lazım. Çarpımları da on olması lazım. O şekilde sayılar bulmam gerekiyor. O zaman bu sayıları ben bulabilirim aslında. Nasıl? Şöyle diyelim. E, ikiye beş olabilir mi mesela bu sayılar? Burada biraz kolay bir örnekti bu. ikiye beş. O zaman arkadaşlar yani şunu ben iki artı beş yazsam, daha sonra da artı iki e, kök içerisinde de iki çarpı beş yazsam, bakın eşitliğim değişmeyecektir arkadaşlar. Devam ediyorum o zaman. E, o zaman burası ya bakın a kare artı b kare değil mi? Hangi sayının e, karesi iki? E, kök ikinin karesi iki arkadaşlar. Kök ikinin karesi iki. E, beş. E, kök beşin karesi Evet. Artı bunu da ben iki çarpı kök iki çarpı kök beş şeklinde yazabilirim. Evet, kökümüzü uzatalım şöyle. Demek ki arkadaşlar bu ifade yani A artı B'nin karesi şeklinde yazılabiliyormuş. E, A artı B'nin karesi şeklinde yazılabiliyorsa o zaman yazalım biz de. O zaman ne yapıyoruz? Kök içerisinde, parantez içerisinde kök içerisinde iki artı kök beşin karesi olacaktır bu. E peki e, kökle e, buradan e, karekökle kare sadeleştir mi? Hayır arkadaşlar, normalde bakın dikkat etmek lazım burada. Özellikle eksi olduğunda aradaki işaret direkt bu şekilde götüremiyoruz. İlk önce bunu bir e, mutlak değer içerisinde yazıyoruz arkadaşlar. Kök iki artı kök beş şeklinde yazıyoruz. Bunun dışarıya pozitif çıkması lazım. Karekök içerisindeki bir ifadenin pozitif olması gerekiyor. E, artık burada aradaki işaret artı olduğu için direkt kök dışarısına veya mutlak değer dışarısına kendisi olarak çıkartabiliriz. Bu kök iki artı kök beş yazılabilir. Ve arkadaşlar siz burada yazarken büyük olan sayıyı öne alırsanız daha kolay olacaktır. Özellikle negatifli ifadelerde. O zaman bu kök beş artı kök iki şeklinde yazılabiliyormuş. Bakın sadeleştirdik bu ifadeyi. Benzer şekilde arada eksi olduğunda ne yapacağız bakın. Yine aynı şekilde birazcık daha hızlandırayım ben. Ee, iki tane sayı bulmam lazımdı. Öncelikle altının çarpanları olması gerekiyor. Ve toplamları da bu, e, bu iki sayının toplamında beş olması gerekiyor arkadaşlar. altıya bir olabilir mi? altıya bir olabilir bunun çarpanları ama topladığım zaman ne olacak? beş olması lazım. altı ile bir toplarsam yedi yapıyor. Demek ki farklı sayılar bulmam lazım. iki ve üç tabii ki. Hemen bakın arkadaşlar yazalım o zaman. Demek ki bu ifadem neymiş? Kök iki eksi, yanlış yazdık buraya. Geri alıyorum. Bu üç olacaktı. Evet. Bu ifadem ne olacakmış? Demek ki kök iki eksi kök üçün karesi şeklinde yazılabiliyormuş. Yani arkadaşlar bu ifadeyi açarsak bakın ne elde edeceğiz? beş eksi iki kök altı elde edeceğiz. Evet. O zaman ben bunu ne yapıyorum yine? Mutlak değer içerisine alıyorum. Kök iki eksi kök üç olarak dışarıya çıkacak mutlak değer içerisinde. Ama bunu arkadaşlar kök iki eksi kök üç olarak dışarı çıkartamam. Neden? E, çünkü kök iki kök üçten küçük bir sayı dışarıya negatif olarak çıkacak. Ben ise negatif çıkmasını istemiyorum yani kural gereği. O zaman kök üç eksi kök iki olarak dışarıya çıkacak arkadaşlar. Bu önüne bir eksi alarak kök üç eksi kök iki olarak dışarıya çıkacak. Evet, devam edelim aynı şekilde. Yine kolay bir örnek.
Bakın e, aynı şekilde öyle iki sayı bulmam lazım ki toplamları ne yapması gerekiyor? E, yedi çarpımları da on iki olması gerekiyor. O zaman ben burada dörde üç diyeyim bakın. dörde üç. Evet, bu ifadeler demek ki nelermiş? Kök dördün, kök dördün eksi kök üçün karesiymiş bu ifade. Dışarıya ben kök dört eksi kök üç çıkartabilirim. Neden? Çünkü kök dört kök üçten arkadaşlar büyük. İsterseniz yine aynı şekilde mutlak değer içerisinde çıkartalım. Daha sonra kendisini yazalım. Kök dört eksi kök üç. Evet. Bu ifade pozitif bir ifadedir. E, kök dördü de ben iki olarak yazarsam iki eksi kök üç. Bakın daha diğerine göre yedi eksi iki kök on ikiye göre daha sade bir ifade olarak dışarıya çıktı. Evet. Son olarak geldik bizim en başta videomuzun başında sorduğumuz soruya. Peki burada iki yok. Bu kökün önünde iki yok. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Yani büyük formülü mü kullanacağız? Hayır, birazcık burada ne yapmamız gerekiyor? Hokus pokus yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben ikiyi buraya yazabilir miyim? Tabii ki yazabilirim arkadaşlar. İlk önce ben ne yapayım biliyor musunuz? Bunu kök iki ile genişleteyim. Yani burası, buraya iki olacak şekilde yazayım. Nasıl yani? Kök iki ile genişleteyim bu ifadeyi. Yani kök iki ile genişletirsem o zaman ne olacaktır? Bakın burada üç artı kök beş olacak. Ama kök iki ile genişletirsem bu eşitlik sağlanmaz ki. O zaman bir de kök ikiye böleyim ben bunu. Kök ikiye böleyim. O zaman sonuç değişmeyecektir. Bu sonuç devam edeceğiz o zaman işlemimize. Ee, tamam. Şimdi iki tane kök ne yapılabilir? Aynı kök içerisinde yazılabilir. Yazalım o zaman. iki çarpı parantez içerisinde ne olacaktır? üç artı kök beş olacaktır. Bölü kök iki. Evet, devam edelim. E şimdi e, bunu çarparsak, e, dağıtırsak parantez içerisindeki ifadelere e, o zaman şunu elde edeceğiz. Kök içerisinde altı e, artı iki kök beş olacaktır. Tam da benim istediğim format arkadaşlar. Tam da benim istediğim format. Kök ikiyi yazmayı unutmuyoruz. Şimdi iki tane sayı bulmam lazım. Çarpımları beş, toplamları altı olacak. Bunlar basit sayılar arkadaşlar. beşe birdir. O zaman demek ki ne yazabiliriz? Ee, kök içerisinde ilk önce yazalım şöyle. Ee, bu kök beş artı, ve aradaki işaret artı olduğu için artı yazdım. Ee, kök bir de bir olarak sadece yazıyorum. birin karesiymiş demek ki. Bölü kök iki yazarım. Daha sonra ben bunu direkt arkadaşlar pozitif olduğu için direkt çıkartıyorum artık. Kök beş artı bir bölü kök iki olarak çıkartıyoruz arkadaşlar. Diğerine göre daha sade. Yani artık sadece iki kök yok, iç içe kökler yok bakın.
Sadece e, nasıl diyeyim, rasyonel ifade, irrasyonel ifadeler var. Kök beş var, kök iki var. Bunlarla da işlem yapması diğerine göre daha kolay olacaktır arkadaşlar. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tip e, soruların nasıl çözüldüğünü de anlamışsınızdır. E, izlediğiniz için videomuzu teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.